Suriye'deki Beşar Esed rejiminin Birleşik Arap Emirlikleri ile kurmuş olduğu sıcak ilişkinin ittifaka doğru yönlenme ihtimali üzerine yapmış olduğum son yorumlar esasında gelişmeler doğrultusunda doğrulanan nitelikte. Niçin? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri e, Suriye'de Irak'ın petrol bölgelerinin ve bizzat Suriye'nin petrol bölgelerinin kontrolünü ve güvenliğini sağlamakta hayli iyi ilerlemiş olan P K K ile olan ittifakından son derece memnun. Niye memnun olmasın? Amerika Birleşik Devletleri gerçi toprak peşinde olan bir emperyal güç değildir. O daha çok nüfuz ederek emperyalizmi gerçekleştirir ama Orta Doğu denkleminde özellikle İran, Türkiye gibi İsrail'in pek sevmediği devletlerin daha rahat kontrol edebilmesi ve jeostratejik açıdan kuşatılması anlamında tabii ki Amerika Birleşik Devletleri ve müttefikleri. Kim onlar? İşte Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri İsrail'le beraber toprağa da oynuyorlar. Toprak önemli. Yani yirmi birinci yüzyılın bu noktasında Amerika Birleşik Devletleri Irak'ın Erbil'inde, Kerkük'ünde, ne bileyim Musul'unda veya Rakka'sında Suriye'nin olsa ne olur, olmasın ne olur diye sorup e, buna göre bir takım teoriler üretecek halimiz yok. Çünkü her ne kadar bütün planlamalar İran'ın kontrol edilmesine dönük gibi gözükse de artık hepimiz iki bin on altı on beş Temmuz akşamından bu yana net olarak biliyoruz ki emperyalizmin Türkiye'deki bir numaralı hedefi Türkiye Cumhuriyeti'dir. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Orta Doğu coğrafyasında ve Avrupa bağlantısında mevcut paradigmaları yıkıp geçebilecek ve tarihine uygun bir yeniden düzlem sağlayabilecek tek devlet gibi gözükmektedir. Ve ayrıca İsrail'in bin dokuz yüz seksen iki Yinon planı çerçevesinde bölgesindeki tüm güçlü gözüken veya güçlü olan büyük Müslüman devletleri parçalayarak dağıtma ve kontrol etme planına net bir duruş sergileyecek bir numaralı devlet olarak gözükmektedir. O yüzden Barış Pınarı Harekatı çok önemliydi. Barış Pınarı Harekatı'yla Türkiye bütün dünyaya ve özellikle Siyonizmi buralarda kendilerine vaat edilmiş toprak olmadığını gösterdi. P K K üzerinden oralara hakim olup ondan sonra da Siyonizmin ileri karakolu haline getirecek bütün düzenlemelere Türkiye Barış Pınarı, daha öncesinde Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı operasyonlarıyla net olarak tavır koydu. Fakat Bu bizim yürütmekte olduğumuz mücadele gerçekte bütün her şeyi, bütün gelişmeleri durdurabiliyor mu? Hayır, durduramıyor. Çünkü hala da bizim bütün bu harekatlarımıza rağmen Amerika Birleşik Devletleri ve P K K ittifakı Suriye'nin en stratejik kuzeydoğu bölgesinde topraklarının üçte birini kontrol etme şansını yakalamış durumda. Şimdi e, Star nokta com nokta tr'de yayınlanan bu önemli haberin başlığını söyleyeyim. Amerika Birleşik Devletleri'nden P K K, Y P G'li teröristlere bir nokta iki milyon dolarlık koronavirüs yardımı. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri bu elde tuttuğu Suriye'nin üçte bir toprağında P K K ile beraber zamana oynuyor. Niye zaman oynuyor? Çünkü zaman geçtikçe Amerika Birleşik Devletleri ve müttefiklerinin hedefleri doğrultusunda o coğrafyada, yani e, şu anda kontrol ettikleri coğrafyada fiili bir devletleşme süreci de devam ediyor. Her ne kadar yerel bir kimlik gözüküyor olsa bile bu devletleşme sürecinde P K K, Y P G unsurlarının Amerika ile beraber ordusu var, jandarması var, asayişi var, istihbaratı var, hastanelerini yönetiyor, postanelerini yönetiyor, okulları açıyor ve işte gördüğünüz gibi koronavirüsle de mücadele etme kapasitesini yakalamaya çalışıyor. Yani bu e, bir devlette ne anlatılabilir? İşte bir milli marş yoktur, bir de futbol takımı milli maç yapmıyordur. Şu anda gördüğümüz manzara esasında benim bu yayını yapmaktaki esas uyarı amacım. Şu anda bizim kendimize göre oluşturduğumuz güvenlik kuşağımızın güneyinde Amerika Birleşik Devletleri ve P K K, üstelik de Suriye'nin Deir Zor'daki e, oldukça zengin, hadi Musul, Kerkük kadar olmasa bile tabii, oldukça zengin petrol bölgelerine de el koyarak devletleşme çalışmalarını yürütüyor. Bakın bunun e, hep gözlerden kaçıyor. E, fakat ben bunları hatırlatmak, biraz daha geriye dönerek konuşmak istiyorum. Çünkü mesela iki bin on dokuz yılının Haziran ayında esasında bütün bu işler yavaş yavaş devreye sokuldu. Bugün görüyorsunuz Birleşik Arap Emirlikleri Beşar Esed'le kanka olma yönünde yürüyor. Ee, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Siyonist, e, ben net olarak söylüyorum, Siyonist Veliaht Prensi Muhammed Bin Zayed e, Şam'la kanka olmak üzere. Ama aynı Muhammed Bin Zayed ve aynı Suudi Arabistan, aynı Muhammed Bin Selman, Suud E, Veliaht Prensi. Haziran iki bin on dokuzda Rakka merkezli çok önemli bir adım attılar. Bunun üzerinde kimse durmadı bu ülkede. İşte burada söylüyorum. Bu attıkları adım Amerika Birleşik Devletleri ve P K K ile birlikte parasını da bizzat vererek Rakka merkezli Independent Arab Movement, yani Bağımsız Arap Hareketi isimli, esasında P K K Y P G'nin bünyesinde yer alan ama sanki bağımsızmış gibi duran bir Arap hareketini örgütlediler ve o bölgelerdeki bütün Arap aşiretlerini de yüksek paralarla, çok büyük paralarla bu harekete üye ettiler. Yani P K K'nın şu anda hakim olduğu bölgelerde Arap aşiretleri neden susuyor zannediyorsunuz? Niçin Arap aşiretleri silaha davranıp arkadaş ben bunlarla beraber yürümeyeceğim, herkes yoluna demiyor diyorsunuz? İşte bundan dolayı. Ta geçen Haziran ayında bu oluştu, bu yapıldı ve şu anda Arap aşiretleriyle P K K bu sözde Arap e, partisi vasıtasıyla gayet net bir şekilde çalışıyorlar. Hatta e, bu Arap hareketinin e, liderinin bir ismi de var, yani böyle resmi bir ismi de var. Rakka doğumlu, Rakkalı bir Arap, Muhammed El Şakir. Bu Muhammed El Şakir'i izleyeceğiz tabii. Çünkü bu adam gelecekte özellikle Birleşik Arap Emirlikleri ile Beşar Esed rejimi arasındaki bağ güçlendikten sonra karşımıza Arap milliyetçisi bir terör hareketinin başkanı olarak çıkarılacak. Yani Türk-Arap çatışmasını Suriye'de tetikleyecek adam bu ve bunun gibiler. Bu adamlar özel olarak Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan parasıyla ve Amerika'nın stratejisi doğrultusunda oralarda eğitiliyorlar, para veriliyor, büyük silahlar veriliyor ve P K K'nın yanında, ki P K K artık biliyorsunuz Demokratik Suriye Güçleri adını taşıyor, bir de Arap milliyetçisi ve Bağımsız Arap Hareketi diye bir hareketle karşı karşıya kalma durumumuz çok yüksek. Çünkü e, oradaki yapı e, giderek yerleşiyor ve devletleşiyor. Bu nedenle e, gerçekten e, gelişmelere baktığınız zaman mesela Milli Savunma Bakanlığı dün bir açıklama yaptı. Dedi ki Barış Pınarı bölgesine sızmaya çalışan yirmi dört, yirmi dört teröristi öldürdük. Tamam.
Ama bu sızmalar devam edecek. Bu sızmalar ve tacizler devam edecek. Çünkü e, Araplarla P K K'yı bir araya getirip orada herkesin nemalanacağı bir devletleşme süreci var. Ve bu devletleşme sürecinde aşiretler, Arap aşiretleri paralarını alıyor. Bu tarafta P K K kendi hedefleri doğrultusunda silahını, parasını alıyor. Ve bunların birleşerek Türkiye'ye karşı Suriyeli bir kimlikle çıkma ihtimalleri giderek yükseliyor. Hele hele Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin İran'ı oradan Rusya'nın yardımıyla def ettikten sonra veya İran belirli oranda Irak'ta dahi köşeye sıkıştırıldıktan sonra şundan emin olunuz ki Baas rejimlerinden daha sert bir Arap milliyetçi dalgasıyla Türkiye karşılaşacaktır. Ve P K K bu sert Arap milliyetçi dalgasının altında gözüken, hatta kenarında gözüken, hatta hiç gözükmeyen ama işini yürüten bir örgüt olarak karşımıza çıkacak. O nedenle e, Amerika Birleşik Devletleri'nin e, şu anda gerek Suriye'de gerek Irak'ta yürüttüğü politikalar Covid on dokuz salgınından hiç etkilenmiş gözükmüyor. Öncelikle onu söyleyelim. Covid on dokuzdan hiç etkilenmiş gözükmüyor. Yarın, yarın Barış Pınarı'nda, Fırat Kalkanı'nda, Zeytin Dalı harekat bölgelerinde evet Amerika Birleşik Devletleri'nin örgütlediği ve yapılandırdığı güçlerin saldırılarıyla daha sık karşılaşma ihtimalimiz var. Ama esas şaşırmamamız gereken esas nokta ne yazık ki aynı yapının, aynı kumpas yapısının bu sefer Beşar'la da anlaşmış olarak, Suriye'yi de bir ken-, Rusya'yı da bir kenarda tutmuş olarak İdlib'de karşımıza çıkabileceği tehdididir. Şimdi bütün bunlar e, Covid on dokuz günlerinde ne yazık ki Türkiye'nin kamuoyundan düştü. E, Türk kamuoyu sınırların hemen ötesine sadece mülteci çadırlarında e, koronavirüs var mı yok mu diye bakıyor. Olabilirdi, olmayabilirdi. Zaten koronavirüs dediğimiz bu virüs zaman içinde bir zamana yayılarak büyük bir olasılıkla dünya nüfusunun yüzde altmış yetmişini enfekte ettikten sonra tarih olup gidecek. Bunu da inşallah e, hiçbir ülke e, sağlık sistemi çökmeden başaracak diye düşünüyorum. Öyle umut etmeye çalışıyorum. Ama bütün bunlar geçtikten sonra karşımızda bir tablo olacak. Bu tablo esasında bizim şu anda konuşmamız gereken bir şey. Ellerinizi yıkayın, maske takın, altmış beş yaşın üstündekiler çıkmasın. Tamam, yirmi yaşın altındakiler de çıkmasın. O da tamam. Her şey tamam. Ama bir de bu olaydan bir ay sonra, diyelim ki Temmuz ayında karşılaşacağımız bir Suriye var. Bir Irak var. Bir Doğu Akdeniz var, bir Libya var ve bir dünya ekonomisi var. Yeni bir dünya ekonomisi mi olacak? Yoksa hep beraber batacağız, debelenip duracağız mı yıllarca? Bütün bunları tartışmak için ben bunları söylüyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nin ilgili sözcüsü var. Albay Brian Henderson. Bakın ne diyor? Alarmdır, alarmdır bu. P K K, Y P G ile kalıcı ilişkimiz bu pandeminin de ötesine geçiyor. Yani biz verdik bunlara şey yapıyor ve Suriye Demokratik Güçlerinin, S D G biliyorsunuz şirketin yeni adı, Suriye'nin kuzeydoğusunda istikrar ve güvenliği sağlama misyonu için kritiktir. Açıklamada ayrıca Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'nun da yirmi yedi Mart'ta Suriye'de sağlık ve insani yardım için koronavirüs salgınına karşı on altı nokta sekiz milyon dolar yardım sağlayacaklarını duyurduğu da bildirildi. A B D Savunma Bakanlığı bu yıl savunma yetkilendirme yasası olarak bilinen savunma bütçesi kapsamında Y P G P K K'nın kontrolü altındaki bölgelerde silah ve ekipman yardımı sağlıyor. Bütçede ilk etapta beş yüz seksen milyon dolardı. Artık şimdi bu olaylardan sonra ne kadar olmuştur bilemem. Yani emperyalizm bölgedeki manevralarını arttırıyor. Siyonizm yeni manevralarla yeni komşuluklar oluşturmaya çalışıyor. Bizim P K K, Y P G vesaire ile mücadelemiz şu an için bitmiş değil. Tam tersine. Bence Covid on dokuz gerginliğinden ve telaşından çıkarken eğer bugünleri iyi okuyamamış, bugün yaşanılanları tam olarak tespit edememiş bir gard düşüklüğüyle çıkarsak ciddi sorunlarla karşılaşacağımız kesindir. Bu konuya devam edeceğim. Bu konu Türkiye'nin kamuoyunun gündeminde tutulması gereken bir konu. Belki de belirli bir medya anlayışı, ben kendi milli medyamdan bahsetmiyorum, bunu bilinçli olarak gözümüzün önünden kaçırmaya çalışıyor olabilir. Bakacağız.